Değerli sektör mensupları, sevgili perde sistemcileri. Evet, R and T Türkiye Fuarı'nın ilk gününden merhabalar. Efendim biz İstanbul Fuar alanındayız ve R and T Türkiye Fuarı'nın tabii ki siz değerli sektör mensuplarımızı ilgilendiren bir tarafı var. Evet, bu fuar yıllardır iki yılda bir gerçekleştiriyor ama fuar katılımcılarımızın birçoğu da perde sistemcilerimizden ve perdecilerimizden oluşuyor. Dolayısıyla fuar sektörümüze ikinci bir fırsat sunuyor. Evet, kapılarını tüm dünyaya açan fuarda biz Perde Satıcıları Haber Portalı'na sponsor olan efendim sektörümüzün çok değerli bir firması Polorex'in standındayız. Evet, Polorex'i tabii ki çok değerli e, müşterileri biliyorlar ama ben yeni nesil için şöyle bir özet geçmek istiyorum. Mekanik perde aksamları üreticisi Polorex, İstanbul'dan sadece Türkiye'ye değil yurt dışına da hitap eden bir firma. Dolayısıyla biz Polorex'in yani sponsorumuzun standını da efendim es geçmek istemedik, ziyaret ettik ve Sayın Gökhan Yerlikaya, Polorex'in genel müdürüyle birlikteyiz. Efendim biz sevgili müdürümüze soracağız bu fuara nasıl hazırlanmışlar ama bilmeyenler için de Polorex'ten bir özet rica edeceğiz. Efendim merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız Emel Hanım? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Efendim e, bu ortamda kötü olmak mümkün değil. Hepimiz e, pozitif enerjiyle dolduk. Bu enerjiyi de buraya, bu platforma taşıyanlar sizlersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Önce emeklerinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sizsiz de olmaz bu enerji.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi e, üretim ağınıza dönelim. Oraya bir gidelim. Hatta bu arada yorgunluk attıralım size. Çünkü burada hummalı bir çalışma gerçekleştirdiniz ve yoruldunuz.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Evet, Polorex kimdir? Polorex ne üretir diye bu soruyla başlayalım.
Polorex'i iki bin on dokuz Mayıs-Haziran aylarında kurduk.
İlk önce kalıplarımızı yapmakta yola çıktık. Biz perde sektöründe çalışıyoruz. Bütün e, mekanizma, bütün perde sistemleri, perde aksesuarları üreticisiyiz. Yaklaşık yüz yirmi kişiden e, yukarı bir ekibe sahibiz. Hem kalıbhane hem enjeksiyon hattımız hem de lojistik hatlarımızda hizmet veriyoruz.
Evet. Ve tabii ki fuar deyince yenilikçi kimlik aranır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu yenilikçi kimlik de e, efendim Polorex'te zaten var.
Çok teşekkür ederim.
E, aslında yenilikçi kimliğe sahip olup da cesaret edemeyen, fuarlara cesaret edemeyen de birçok firma tanıyorum ben.
Kesinlikle.
Dolayısıyla buraya katılmak yürek işidir diye de düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
O zaman o yüreğe bir elimizi koyalım. Polorex neler taşıdı, neler getirdi?
Polorex e, ilk önce yola e, piyasaya en uygun sistemlerle üretmeye başladı. Daha sonra da yurt dışından gelen talepler hem bizim kendi arkadaşlarımızın ekip halinde olan tecrübeleriyle her geçen gün hem mekanizmasal hem ürünsel anlamda kalite ve e, inovasyonlarını yapmaya çalışıyoruz, devam etmeye çalışıyoruz. Daha çok aslında e, şu portföyde bakarsak yurt dışına daha çok hitap ediyoruz. Özellikle İngiltere ve Afrika pazarına hakim olmaya niyetliyoruz. Bunlarla ilgili müşterilerimizle karşılıklı çalışıp yeni sistemler üretmeye başlıyoruz. Her fuarımıza da yeni sistem getirmeye çalışıyoruz.
Efendim Afrika pazarı biraz e, ilginç oldu.
Evet.
Çünkü alışagelmediğimiz bir pazar.
Evet.
E, hani Avrupa derler, Asya derler ama Afrika pazarı e, evet sevindirici bir pazar.
Evet, evet. Hem Afrika pazarından da Ruanda'dan, Güney Afrika'dan birçok müşterimiz var.
Tahmin ediyorum.
Ee, yine karşılıklı kontaklarla işimizi hallediyoruz karşılıklı.
E, o zaman efendim hep diyorum e, tanıyanlar tanıyor zaten, bilenler biliyor. E, biz bilmeyenler için bu röportajı gerçekleştirelim ve Polorex'in vizyonlarını konuşalım sizinle. Polorex yola çıktığında hangi vizyonların ışığında çıktı?
Tabii.
Polorex neyi misyon edindi kendisine?
Tabii.
Çünkü iki bin on dokuz dediniz, yıl oldu iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi ikiyi bitirmek üzereyiz.
Evet, doğru, haklısınız. Ee, Polorex'in esas vizyonu güvenilirlik, kaliteli ürün, müşteri odaklı çalışma ve düzgün hizmet. Yani biz müşterilerimize her zaman düzgün hizmet ilkesiyle ve etik kurallar çerçevesinde çalışmayı ilke edinmiş bir firmayız. Ee, müşterilerimiz bizim için her zaman kıymetli. Bugün kıymetli, yarın da kıymetli kalacak. Vizyonumuz budur.
Efendim kalite anlayışınızdan da bahsedelim.
E, kalite olarak mekani-, mekanizmamıza ve tüm ürünlerimizde birinci sınıf en kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Hiçbir şekilde geri dönüşüm malzemesi kullanmıyoruz. Bunda da ilişkin hem sağlamlık hem görsel anlamda en iyi malzemeleri üretecek kimya ekibine de sahibiz. Değişik compoundlar da hazırlıyoruz. Ama bu compoundlar yanlış anlaşılmasın.
E, ürünü ucuzlatmak için değil, kaliteli hale getirmek için. Hem U V dayanımı hem güneş, e, güneşle ilgili olan tüm e, altyapılarında çalışmamız devam ediyor.
Evet. Evet, yurt dışı ağırlıklı bir firmasınız ama e, yurt içinde de varsınız.
Evet. Evet.
Yurt içindeki değerli sektör mensuplarımız şunu merak edebilirler. Biz Polorex'le nasıl bir kontak e, kontağa geçeceğiz? Polorex'in lojistik anlayışı nedir? Biz ürünlerimizi zamanında alabilecek miyiz? Herhangi bir şartı var mıdır? Ee, biz de bayilik almak istersek hangi şartlarda alırız gibi aslında bunu bu soruları çoğaltabiliriz.
Evet.
Ee, siz şöyle genel anlamda cevaplarsanız sevinirim.
Ee, birçok tabii ki e, sorular, e, sorular ve cevapları olacak. Ama bununla ilgili en iyisi e, internet sitemizden bize ulaşabilirler. Satış ekibimiz zaten kesinlikle e, her müşterimizi istediği şekilde yönlendirecek kapasiteye ve beceriye sahip.
Efendim, Polorex fuarlara çok şey katıyor. Sadece R and T Türkiye fuarına değil, diğer katıldığınız fuarlara da çok şey katıyorsunuz. Bu bağlamda da iki ayaklı bir soru sormak istiyorum izninizle. Birincisi, Polorex fuarlardan, özellikle bu fuardan beklediğini alabilecek mi? Polorex fuara ne kattı?
Biz birincisi, e, ikinci sorunuzdan başlamak. Biz fuara bir kalite kattığımızı düşünüyoruz. E, yenilik ve bir heyecan kattığımızı düşünüyorum. İkincisi, fuar da bize çok şey katacak. Bizim tanınırlığımızı, bilinirliğimizi arttıracak ve bizleri görmüş olması gerekecek. Müşterilerimiz hep ürün görüyor ama bizleri de görmesi gerekiyor bence. Bu ürünlerin arkasında kim var, nasıl bir ekip var, nasıl bir insanlar? Fuarda da insanlar bizi görmüş olacak diye düşünüyorum.
Efendim, başarılarınızın devamını diliyorum. Fuar ola diyorum ama ayrılmadan önce kamera size yaklaşsın. Değerli sektör mensuplarımız, değerli Polorex dostları bizi seyrediyorlar. Şu anda yılın sonuna doğru evet. Onlara neler söylemek istersiniz? Mikrofonu size bırak.
Evet, uzun bir dönemden geçtik. Pandemi e, bizi bayağı yıprattı. E, Polorex de pandemide doğmuş bir şirket. E, belki e, en kötü zamanda bu yatırıma giriştik. Ama e, emin olun, herkes emin olsun ki önümüzde bizi, hepimizi daha iyi günler bekliyor. Hem bütün piyasalar için hem tüm dünya için daha iyi günlerin beklediğini düşünüyorum. Biz de daha iyi bir dünya, daha iyi bir gelecek için elimizden geleni yapalım diyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu yolculukta, bu süreçte sizin yanınızda olacağımız sözünü de buraya bırakarak gidiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza ve ilginize çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Evet, değerli sektör mensupları, tabii ki biz fuar koridorlarında üç günlük bir tur gerçekleştireceğiz sizinle. Başka başka standlara gireceğiz.
E, Polorex'ten yine şöyle bir özetle kapatalım programı. Stor ve zebra kasa aparatları, plastik ve metal zincirler, kruvaze mekanizması, kafa takım setleri, zincirli kafa takım setleri, boru tıpaları, zebra lama boru tıpaları ve çeşitli aksamların üretimini yapan Polorex'e teşekkür ediyoruz bizlere sağladığı sponsorluktan dolayı ve POLOREX'İN sponsorluğunda buyurun bir başka standa doğru yol alalım diyoruz.